Herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ikinci bir zayıflama çayıyla geldim. Bu zayıflama çayı çok daha pratik, midesinde sorun olanlar için çok ideal, muhteşem bir zayıflama çayı. Öncelikle kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca da yorumlara küçük de olsa bir yorum, bir emoji bırakmayı ve like butonuna basmayı da unutmayın. Çünkü bu benim için çok önemli. Öncelikle hem çaylar, çayımızı nasıl hazırlayacağız ve içerisine neler koyacağız, faydaları nelerdir hem ekleyelim hem de tek tek sayalım. Öncelikle ben e, zayıflama çaylarında en çok e, kullandığım şeylerden bir tanesi yeşil çaydır. Çünkü yeşil çay hem antioksidandır, hem kanı temizler, hem vücuttaki serbest radikalleri yani zehri tamamen temizleyip akıtmasında çok çok büyük rol oynar. Siz yeşil çay sabah akşam kullandığın zaman bir haftanın sonunda düzenli bir şekilde kullanıldığı zaman bir haftanın sonunda cildinizin nasıl pırıl pırıl ışıl ışıl olduğunu göreceksiniz. Akne ve sivilce oluşumlarınızın azaldığını göreceksiniz. Hem zayıflayalım hem de güzelleşelim. Bir diğer bitkimiz ise nane. üç dal naneyi ben şöyle fincanıma ekliyorum. Nane de inanılmaz uyarıcı etkisi vardır. Hem uyanmada hem zihin açıklığında çok güzel etkileri vardır. Safra kesesi ve mide fonksiyonlarının iyi çalışmasını destekler. Ayrıca da zayıflamada, yağ yakmada, metabolizmayı hızlandırmada nane çok çok daha kıymetli. Ayrıca da iştah dengeleyici etkiye de sahip. Kaynamış suyumuzu da alıyoruz. Fincanımızı tamamen dolduruyoruz. Böyle büyükçe bir fincan olsun. Bir buçuk su bardağı alabilsin. Şöyle hemen ağzını da kapatalım. Çünkü nane çaylarını demlerken mutlaka ağzı kapalı bir şekilde demlemeniz gerekiyor. Özelliği ve püf noktası bu. Bunun için kesinlikle ağzı kapalı olması gerekiyor. Şöyle beş dakika kadar dinlendirip daha sonra süzeceğiz. beş dakika kadar dinlendirdiğimiz çayımızın içerisindeki posaları alıyoruz. Zayıflama çaylarında olmazsa olmazlarımızdan bir yemek kaşığı kadar limonumdan sıkıyorum. Mide probleminiz varsa limonunuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Normal ölçüsü bir yemek kaşığıdır. İsteğe bağlı olarak Bal ekleyeceğim. Bir çay kaşığı kadar ya da yarım tatlı kaşığı kadar bal ekliyorum. Siz bal eklemek istemezseniz böyle de içebilirsiniz. Fakat ben zayıflama çaylarında özellikle bala çok dikkat ediyorum. Limon ve bala. Çünkü enerji e, kaybı olmaması gerekiyor. Önümüz kış, e, şeker kaybı olmaması gerekiyor vücudun e, sıcak tutulması için, enerjisi için. Şeker probleminiz yoksa, diyabet probleminiz, bir çay kaşığı kadar çiçek balı ekleyebilirsiniz. Vitamin ve mineral açısından çok zengin olan balı mutlaka çaylarınızda kullanmalısınız. Size vereceğim tavsiyeleri de dinlerseniz yirmi gün sonra kesinlikle hepinizi videonun altına bekliyorum. Bu çayı toplam yirmi gün boyunca veya iki hafta, on beş gün, yirmi gün boyunca içebilirsiniz. Sürekli de içebilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Ama bununla birlikte her zaman yediğiniz yemeğin yemeklerinizi yarısını tabağınıza alın. Öğün atlamayın çünkü metabolizmanın hızlanması gerekiyor. Ara öğünlerde mutlaka bir meyve e, tüketin. Açlığınızı bastırmak için. Yemeklerden önce mutlaka bir meyve tüketin ki daha fazla yemek yemeyesiniz. Meyve sebze ağırlıklı beslenin. Bol su için günde bir litre yani beş su bardağı mutlaka su tüketmelisiniz. Bu da metabolizmayı hızlandırıp yağların hızlı yakılmasını desteklemek için. Ve en önemlisi saat altıdan sonra gece yemek yemeyin. Çünkü bu e, çok kıymetli. Bunu da gece yatmadan önce veya saat dokuz gibi içerseniz gün içerisinde bir kilodan fazla verdiğinizi göreceksiniz. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Zil butonuna basmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.